Trendyol Süper Lig'in son haftasında deplasmanda TÜMOSAN Konyaspor'u 3-1 mağlup eden Galatasaray 2023-2024 sezonu şampiyonu oldu. Taraftarlar Kahramanmaraş'ta kutlama yaptı. Maçın bitiş düdüğü ile birlikte sokaklara dökülen Galatasaray taraftarları meşaleler ve bayraklar eşliğinde şampiyonluk sevinçlerini doyasıya yaşadılar. Şehrin farklı noktalarında bir araya gelen taraftarlar, tezahüratlar ve marşlarla geceyi renklendirdi. Galatasaray'ın şampiyonluğunu ilan etmesinin ardından Kahramanmaraş'ın ana caddeleri ve meydanları sarı-kırmızı renklere büründü. Taraftarlar araç konvoyları oluşturarak şampiyonluk turu attılar ve bu anı ölümsüzleştirmek için bol bol fotoğraf çektiler. Kutlamalar sırasında herhangi bir olumsuzluğun yaşanmaması için emniyet güçleri de geniş güvenlik önlemleri aldı. Kahramanmaraş polisi, taraftarların güvenli bir şekilde kutlamalarını yapabilmeleri için belirli noktalarda trafiği yönlendirdi ve olası taşkınlıkları önlemek amacıyla denetimleri artırdı.